Herkese merhabalar arkadaşlar. Ayşegül Öğretmen kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup hemen sağındaki zili aktifleştirdiğiniz zaman bütün videolarım sizlere kolaylıkla ulaşacaktır. Bugün sizlerle 4. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 2. ünitesi Kur'an-ı Kerim'in iç düzeninden konumuz cüz. Evet, cüz kavramı sözlükte parça, bölüm, kısım, bütünün parçalarından her biri anlamlarına gelir. Biz Kur'an terimi olarak cüzü, Yüce kitabımızın 20 sayfadan oluşan 30 bölümünden her birine deriz. Cüzler Kur'an-ı Kerim'in sol taraflarındaki sayfa kenarına konulan işaretlerle gösterilir. Bu işaretin içinde cüzün numarası da yazılıdır. Sizler için ben şöyle örnek olarak çizdim bir tane. Sayfanın yukarısında hemen şöyle solunda bu tür böyle özel işlemeli süslenmiş bir işaretin ortasında cüz numarası yazar. Mesela 30. cüzün örneğini sizler için yaptım. Bir önceki videomda Arapça sayıları anlatmıştım. 3 ve noktayla gösterilen sıfırı yan yana getirdiğimiz zaman 30 sayısını elde ediyorduk. Bu da 30. cüzün sizlere örnekli gösterilmiş hali. Kur'an'da her biri 20 sayfadan oluşan 30 tane cüz vardır. Kur'an'ın cüzlere ayrılması onun hem ezberlenmesinde hem de hatmedilmesinde kolaylık sağlamıştır. Özellikle Ramazan aylarında her gün Kur'an'dan bir cüz okunmakta, Ramazan sonunda da yüce kitabımız baştan sona okunup bitirilmektedir. Ben sizler için 30. cüzümüzde 37 sure olduğunu ve son 10 surenin de isimlerini yazdım. Sizler de evlerinizde bir tane Kur'an-ı Kerim'iniz var ise 30. cüzü bulup o cüzde kaç tane sure olduğunu tek tek sayarak son 10 sureyi de kendiniz bizzat uygulamalı bularak bu alıştırmayı da yapabilirsiniz. Umarım herkes için çok faydalı olmuştur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.